Sebile'nin mutfağından herkese iyi akşamlar. Bugün çok istenilen bir tarifle geldim. İçli köfte tarifim var. İlk önce kıymasını kavurmakla başlıyorum. Yarım kilo kıymam vardı benim ve beş tane büyük soğanım var benim. Öbürlerini çektim hani fazla zaman almasın diye. Evet. Kıymamız da çiğ oluyor. Soğanımız da aynı anda kavuruyorum ben. Benim içli köftem e, herkes tarafından beğeniliyor. Evet, bakın kıymam da çiğ. Soğanla kıymayı aynı anda kavuracağım ben. E, soğanımız ne kadar bol olursa içli köftemiz o kadar lezzetli olur. E, artı benim beyaz soğanım vardı. Kırmızı soğan kullanırsanız daha güzel olur, daha lezzetli olur. Tuz, baharat hiçbir şey atmıyorum. Kıyma kavrulduktan sonra malzemelerini atacağım. Sonra da bulgurunu ıslatacağım. Ee, şimdi bu kıymam ocakta kavrula dursun. Ben diğer işlerimi halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, benim artık e, kıymam kavruldu ve içine biber salçamı koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var. Çok koymuyorum tuzu. Kimyonum var. Bir tatlı kaşığı. Karabiberimi yarım koyacağım. Pul biber kullanmıyorum. Ee, biber salçam acı olduğu için. Hiç yağ falan hiçbir şey koymadım ben. Çünkü içli köfteleri ben e, kızartacağım. Haşlasanız da yağ koymayın. Kıyma yağlı yeterince. Yoksa sorun yaşarsınız. Çatlar içli köfteleriniz. Kıyma ne kadar yağlı olursa e, çatlaması o kadar. Evet, şimdi bunlar da bir iki dakika kay-, e, güzelce kavuracağım salçanın kokusu çıkana kadar. En sonunda kıymam soğuduktan sonra üstüne ben maydanoz doğrayacağım. Maydanoz çok yakışıyor. İsteyen ceviz de koyabilir ama ben ceviz içli köftede sevmiyorum. Bir de benim çocuklarımın alerjisi var cevize. O yüzden yapmıyorum ben ama isteyen koyabilir tabii ki. Evet, benim iç harcım artık hazır. Ben bunu şimdi e, balkona koyacağım. Soğuyacak. Sonra da hamurunda görüşelim. Evet arkadaşlar, benim kıymam soğuyor ve şu an tepsimin içine bulgurumu koydum. Köfteli ince bulgur. Şu bardakla üç bardak ve çok fazla sıcak su değil. Kaynamış su değil yani.
Güzelce ıslıyorum. Bu arada bu gece de sahura kalkacağız Allah nasip ederse. Allah dualarımızı kabul etsin, oruçlarımızı kabul etsin. Yarına hazırlığım var işte. Çocuk olunca yapamam. Evet, birazcık daha su koyuyorum. iki bardak da unum var. Şöyle baharatlarını da tuzunu da koyayım. Şöyle kimyonum, karabiberim var. Tuzum var. Yine pul biber koymuyorum. Ee, biber salçam acı. Şöyle bir şu kadarcık da biber salçam var. Evet. E, bir tane de yumurtam var. Bulgurum şiştikten sonra yumurtamı içine koyacağım. İlk önce e, bulgurumu şöyle bir yumurtayla güzelce yoğuracağım. Yoğurduktan sonra unu ilave edeceğim. Bir kırk beş dakika yoğurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, benim artık e, bulgurum şişti ve yumurtamı da üstüne kırdım. Şöyle elimden güzelce bir yediriyorum yumurtayı. Ben içine e, irmik, tel şehriye koymuyorum. Evet, içli köfteye tel şehriye çok güzel oluyor. O da onun tadı gerçekten irmik, irmikten daha güzel oluyor. Ama ben sadesini yaptım. Annem usulü. Biz Hatay'da irmik koymuyorduk. Ee, esmer bulgur tercih ederseniz daha güzel olur. Şöyle unumu da koyayım. Unum iki bardak. Evet, şöyle bir yediriyorum. Şimdi siz diyeceksiniz ki neden tek elden çalışıyorsun? Ee, ben de boyun fıtığı olduğu için iki kolumdan iş yapamıyorum. Sağ tarafımdan yapıyorum. Şimdi biraz su ekleyeceğim. Şöyle bütün ayrıntılarıyla size gösteriyorum. Fazla su vermeyin. Ee, böyle yedire yedire suyu vereceksiniz. Bu şekil. kırk beş dakika. Eğer güçlüyseniz yirmi dakikada bile hamurunuz sakız gibi olana kadar yapın. Evet, şimdi bu tarafa su vereceğim birazcık da.
Soğuk su bu arada. Ee, çeşmeden doldurdum. Kesinlikle sıcak su vermeyin, hamurunuz çürür. Artık bu şekil böyle yavaş yavaş hamurumuz özleşene kadar hamurumuzu yoğuralım. Böyle sakız gibi olacak hamurumuz arkadaşlar. Benim hamurum güzel. Artık ben yoğurayım. Siz artık sıkılmayın hep aynı videoyu izlemekten. Evet arkadaşlar, ben artık köftelerimi yapmaya başladım. Şöyle gördüğünüz kadar, hani bir yumurta büyüklüğünde, şöyle avucumun içinde şöyle şekil vere vere e, yapıyorum bakın. Elimi devamlı ıslıyorum. Çünkü ıslak olduğu zaman e, açmam daha kolay olur. Her zaman. Şöyle dibe kadar bastırın ki e, daha ince olsun. Şöyle İçine kıyma dolduruyorum. Bakın kıymama sadece maydanoz koydum. Ve elime uç, parmak uçlarımı gene ıslıyorum. Elimden bu şekil. Sonra fa- fazla ucuna atıyorum. Ve diğer tarafını da aynı şekil yapıyorum. Evet, şöyle uçlarını sivriletiyorum. Ve sonuç mükemmel oluyor. Evet, ben bir tane daha yapıyorum sizin için. Evet, e, Allah nasip ederse e, bugün ben bunu kızartmayacağım. Çünkü sahuru yapacağız. Sahurda e, yiyemeyeceğimize göre yarın akşam inşallah akşam yemeğinde olacak içli köftem. Siz, sizin için sahura, sahurda çektim çünkü fikir amaçlı yarın akşama da yapabilirsiniz evinizde kıymanız varsa eğer. Ee, çok doldurursanız ağzını köftelerimiz patlar. Çok kolay oluyor. Hani öyle bir zorluğu yok. Ama hamurunu çok güzel yoğurmanız gerekiyor. Hamurumuz da ne sert olacak ne cıvık olacak. Ben kızartacağım.
Ben içli köfte yapmayı çok seviyorum. Bana terapi gibi geliyor. Oturarak yapmıyorum, ayakta yapıyorum. Hızlı bir şekilde. Hani gözünüz korkmasın içli köfte denince. Bu arada bir püf noktası daha vereyim. Eğer içli köftelerinizi haşlayacaksanız eğer e, tuz ve limon tuzu koyun. Limon tuzu koyarsanız haşlamada patlamaz. Ya da nar eşkisi koyun ama e, sosu değil. Nar eşkisinin kendisi olacak. Az ıslatıyorum elimi, gördüğünüz gibi devamlı ıslatıyorum ama az. Evet. Evet, bana artık e, yapacağım, bitireceğim ve sahur soframı hazırlayacağım. Allah sofralarımıza bereket versin. Allah dualarımızı kabul etsin inşallah. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı sahurlar.